Merhaba gençler, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Kazanım kavrama testi yirmi yedi polinomlar bir ile karşınızdayız. İfadesi bir polinom belirttiğine göre n kaç farklı değer alabilir demiş. altı eksi n demiş. Burada bir kere polinomsa sıfırdan büyük olacak. Büyüktür sıfırdan ya da sıfıra eşit olacak. altıdan küçük ya da eşit olacak. Yani n ve buraya tam sayı olacak. Tam sayı olması için bir, iki, üç, altı verebilir. O yüzden dört tane değerimiz var dedik. Sabit bir polinom ise sonucu hep aynıdır. O zaman x kareli ya da x'li ya da x küplü bir şey olmayacak. O zaman x'li olanlar birbirini yok etsin. Şu x'i x. X parantezini alırsam üç eksi c. Burası sıfırsa c eşittir üç. Şurada sıfır olacak. X kare parantezinde üç a eksi b artı iki eşittir sıfırdan burası sıfır olacak. Yani üç a eksi b eşittir eksi iki olacak. E, b eksi üç a da bunun eksilisi olduğu için iki. Şuralar komple gitti. Buraya iki, c de üçtü. Toplamı beş. Edirne şıkkı dedik. Bu soruyu da geçtik. Gelelim diğer sorumuza. Sıfır polinomsa x'i yine olmayacak. X karesi hiçbir şey. Sabit sayısı da olmayacak. Yani şurası sıfır. A artı iki b eşittir sıfır. Yani iki b eşittir eksi a. Bu birincisi. İkinci olarak x'li de olmayacaktı. X parantezini alırsam şurayı x parantezinde a eksi b eksi on beş eşittir sıfırdan. Şurası da sıfır olacak. Yani a eksi b de eşittir on beş. A yerine b cinsinden yazarsam eksi a iki b ise a eşittir eksi iki b. Buraya eksi iki b eksi b de eksi üç b on beşten b eşittir eksi beş dedik. B'miz eksi beşmiş. E, b eksi beş ise a iki b eksi a'ya eşittir. A da buradan on gelir. A onmuş. Sabit sıfır polinomuysa sabit sayısı da olmayacak. Şuralar gitmişti. Yok ettik buraları. E, A yerine on, B yerine eksi beş yazınca şurası beş geldi. beş artı C eşittir sıfırdan C de eşittir eksi beş. B şıkkı dedik. Geldik diğer sorumuza. Derecesini vermiş. İkisinin derecesi de beşe eşit demiş. Derece şöyle yazabilirsiniz. Mesela Px'in derecesi beş ya. X üzeri beş, A X üzeri beş artı B X üzeri dört diye gidiyor ya bu. Sadece şunu alın. Gerisiyle işiniz olmasın. Katsayısını da almayın. X üzeri beş. E, Q da o zaman X üzeri beş. Alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. İkisinin derecesi de beş.
Farkı. Mesela katsayılar aynı olursa alabileceği değer ne gelir? Katsayıları farklı olursa ne gelir? Ona bakacağız. Şimdi Px atıyorum derecesi beş olduğu için x üzeri beş, ax üzeri beş artı bx üzeri dört artı cx küp artı dx kare artı ex artı f olsun. Qx de buna benzer şeyler olacak. İşte ax üzeri beş olsun, bx üzeri dört olsun. Katsayılar farklı olabilir, onu bilemeyiz. Bu ikisinin dereceleri beş beş olduğu için en fazla beş gelir. beşinci derecelerin katsayıları eşitse birbirini götürür, dört gelir. Onlar da eşitse üç gelir, iki gelir, bir gelir, derecesi sıfır gelir. Bunların toplamı da ne eder? on beş dedik. Bu soruyu da geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Eşitliği sağlandığına göre A çarpı B çarpı C kaçtır demiş. Eşitliğini sağlayalım. X kare eksi x eksi dört eşittir. Burada çarparsam ax kare eksi iki ax artı bx kare artı iki bx artı cx kare eksi dört c dedik. Buradan yola çıkarsam x kare olanlar kendi arasında eşit. X karenin katsayısı burada hiçbir şey olmadığı için bir. Burada x karenin katsayısı a artı b artı c eşittir bir geldi. Sabit sayım c, sabit sayım c. Eksi dört, eksi dört c'ye eşit o zaman. Çok özür dilerim. Şöyle yapalım. Hepsi gözüksün. Eksi dört, eksi dört c eşit. C buradan bir geldi. C bir ise C bir olduğu için A B sıfır olacak, A artı B. E, A'yı B'yi bulalım. Eksi iki A artı iki B. Eksi iki A artı iki B eşittir. X'in önündeki katsayılar buradaki x'in önündeki katsayı eksi bir eşit. Eksiyle çarparsam iki A eksi iki B eşittir bir. Ve A artı B sıfırdı. Yani A artı B sıfırsa A eşittir eksi B dedim. A yerine eksi B yazarsam şurası eksi iki B eksi iki B eksi dört B eşittir birden. B eşittir eksi bir bölü dört. B eksi bir bölü dört çarpı C bir çarpı A da bunun eksilisinden bir bölü dört çarparsam eksi bir bölü on altı dedik. Geçelim diğer sorumuza. Polinomlar birbirine eşitse kareli olanlarla kareli olanlar eşit. sekiz x kare ile şu x eşit. Yani x kare parantezinde a eksi iki. sekiz eşitse a eşittir on dedik. A yerine on yazarsam Şurası on artı b gelir. X'in önündeki katsayı. Aynı x'in önündeki katsayı dört gelmiş. B de buradan eksi altı geldi. A on, B eksi altı. Şurası on. A yerine on yazdım. B eksi altı ise iki katından eksi on iki artı C. Sabit sayı üçe eşit. Buradaki sabit sayı bu. Buradaki de bu. A ile B yerine yazdım. Şurası eksi iki geldi. Karşıya attım. C eşittir beş geldi. D şıkkı dedik altıncı soruya da. Geçtik diğer testimize. Polinomları veriliyor. Px artı Qx Hx'e eşit olduğuna göre polinom hangisine eşittir demiş. Px artı Qx'i toplarsam x küp Hx eşittir. Çok özür dilerim. Hx eşittir. Bu ikisinin toplamı şöyle kaydırırsak bir tık daha. Hx eşittir. X küp artı üç x kare artı üç x artı bir. Bu ifade x artı birin küpüdür. H x. H'da x gördüğüm yere x kare eksi bir yazacağım. H x kare eksi bir eşittir. X kare eksi bir artı birden x kare kalır. Kübü de x üzeri altı c şıkkı gelir dedik. Geldim diğer soruma. Burada x kübü vermiş. Bu x küplüyse bunlar da x üzeri üçün kuvvetleri olacak. sekiz olamaz. üçün kuvveti değil. O yüzden a iki geldi. A yerine iki yazarsam yedi de olamaz. üçün kuvveti değil. iki eksi iki b eşittir sıfırdan. iki eşittir iki b'den. B eşittir bir geldi. E yazarsam p x küp eşittir beş x üzeri dokuz a bir b iki farkı bir artı x küp dedik. Buradan yola çıkarsak P x küp yerine x yazarsam x, bu şöyle, hatta şunu şöyle yazayım sonra çevireyim. X küpün kübü artı x küp dedik. Şimdi buraya kadar sorun yok. Katsayılar toplamı için x yerine bir yazacağım. Bunda istemiş. bir yazarsam P beşi istiyor bizden. beş yazmak için x küp gördüğüm yere beş yazarsam içi beş olur. P beş eşittir beş çarpı beşin kübü artı beş. Şurası yüz yirmi beş çarpı beşten altı yüz yirmi beş. beş de öyle eklerim. altı yüz otuz dedik. E şıkkı. Geldim diğer soruma. X üzeri dörtlü terim. X üzeri dörtlü terim sorduğu için x üzeri dörtlü yapanları çarpacağım. Hepsini tek tek çarpmayacağım. Mesela x küple neyi çarparım? X'i. Çarptım. Eksi dört x üzeri dört. X kare ile x kareyi çarparım. Eksi altı x üzeri dört. Bununla bunu çarparım, artı beş x üzeri dört. Şurası eksi on üzeri dört artı beş x üzeri dörtten eksi beş x üzeri dört gelir. Bu da eksi beş gelir dedik. Geldim diğer soruma. Kas sabit terimi altı olduğuna göre katsayılar kaçtır? Sabit terim için x yerine sıfır vereceğim. P bir eşittir altı.
P bir altıymış. bir yapmak için x yerine sıfır veririm ama şurası gider. Evet. Ama bunun öncesinde şöyle bir kuralım var. X küple çarpmışım değil mi? O zaman bir polinom olduğu için mesela x küple neyi çarparsam x kare olur? X küp çarpı t x kareymiş. T eşittir x kare bölü x küpten x üzeri eksi bir gelir. Polinomda x üzeri eksi bir gelme ihtimali var mı? Yok. O yüzden x küpün altındaki terimler yok. Yani şuralar yok diyeceğim bu ifadede. Olma ihtimali yok bunun polinom olması için. O yüzden şunlar gitti. E bunlar gittiğine göre geriye kalan ifadem şu. Şu ifade x küpe bölersem px artı bir eşittir. X üzeri altı x küpe böldüm x küp. X üzeri dört x küpe böldüm iki x artı a geldi. Hatta hatta şöyle yapayım daha net görün. Şimdi şu ifade x üzeri altı artı iki x üzeri dört artı a x küp kalmıştı. Böyle x küp dedim. Bunu da parça parça yazdım. Şununla şunu yazdım, x küp geldi. Şununla şunu yazdım, iki x geldi. Şununla şunu yazdım, a geldi. sıfır verince p bir olacak. P bir eşittir sıfır verince a geldi. A altıymış. E, a yerine altı yazdım. Şurası altıymış. Şimdi katsayılar toplamı için x yerine bir yazarsam p beşi istiyor bizden. E, beş olması için içine ne yazacağım? dört. dört yazarsam P beş eşittir dört yazınca dördün kübü artı iki çarpı dört artı altı. altmış dört artı sekiz artı altı. Bu da yetmiş sekiz eder. D şıkkı dedik. Geldim diğer iki soruma. Polinom bölündüğünde bölüm x kare artı iki x olduğuna göre a kaçtır demiş. Şimdi bölüm buymuş. Hemen bölelim. Px polinomu yani x üzeri dört artı ax küp artı iki x kare artı bir eşittir. Bölü x kare artı ikiye bölmüş, qx'e bölmüş. Qx'i de yerine yazdım. <coughs> Bölümde x kare artı iki x gelmiş. Şimdi burada kalanı sonra yapacağım. Biz bölüme göre yorum yaparsam çarptım. X üzeri dört artı ax küp artı iki x kare artı bir eşittir. Kalan da kx olsun. Kx sonra yazarım. Çarptım. X üzeri dört artı iki x kare. <coughs> Şimdi burayla da çarptım. iki x de x kareyi çarptım. iki x küp artı dört x. Şimdi x üzeri dörtler aynı gitti. X kareler aynı gitti. dört x var. Burada dört x yok. Kalan olacak ekstradan. O ayrı bir olay. X küpler aynı olması gerekiyor. X küpler aynı olacaksa A'm ne geldi? iki geldi. Başka bir ihtimalim yok diyebilirim.
Hocam A iki gel diyoruz ama dört x kaldı. O kalan. Niye A'yı iki buldum? Şimdi bölerken x üzeri dörde göre bölerim. X kare artı iki, x üzeri dörde böldüğüm zaman x kare defa var dedim, yazdım. Çarptım. Sonra x kübe göre bölerim. X küp x kare ile kaç defa var? iki x. Bu x'ini çarpınca şuna eşitmiş yani. A'm ne geldi? iki geldi dedim. Diğerleriyle işim yok. Kalanı sormamış çünkü. Geldik sıradaki sorumuza, dereceyi vermiş. Derecede toplamanın önemi yoktur. Çünkü x üzeri dört ile x üzeri beşi topladığımda derecesi yine beştir. Şunun büyük mü kalmaz. dokuz diyemeyiz. Çünkü x üzeri dört artı x üzeri beşin derecesi yine beş. Şimdi yazalım. Bunun derecesi beşmiş. E, dört var. beş olması için şuna gelmesi lazım. X üzeri dört. beş. Px'in derecesi beşmiş dedik. E, x üzeri beş ile x üzeri bir şeyi toplasam bile toplamda bir etki etmeyeceği için altı olması için büyük olanın derecesi alınır yani toplamda. Qx'inki de ne olacak? X üzeri altı. Başka ihtimal yok. Niye? Px x üzeri beş artı x üzeri dört. Bunun derecesi beş olduğu için bunu aldım. Şu dördün hükmü kalmadı. E burada da beş. beşin hükmü olmayacak, altı olduğu için daha büyük olduğu için bu da x üzeri altı. E, polinomlar yazarken en büyük derecesini yazacağız sadece. Katsayıyı da dahil etmeyeceğiz. Px x üzeri beşti. Değil mi? Burada x kare yaz demiş. X gördüğün yere. E, x karenin beşinci kuvvetinden x üzeri on geldi. Şurası x, x üzeri dört artı bir çarpı x üzeri on bölü x küp çarpı qx de x üzeri altı idi. X üzeri altı. Eşittir dedim. Dağıtırsam x üzeri on dört artı x üzeri on gelir. E burada büyük olanı alacağım. X üzeri on dört. Böyle burada çarpma var. X üzeri dokuz. Bunu buna bölersem on dörtten dokuz çıktı beş. X üzeri beş kalır. Derecede beş olur dedik. Bu soru çözümü buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Anlamadığınız yeri yorumda sorabilirsiniz.